Çok özür dilerim, bir son dakika gireceğim. Şimdi bir yandan biz tabii hem sosyal medyayı hem bölgeden kaynaklardan bilgiler, görüntüler almaya çalışıyoruz. Son dakika bilgisi şu: Kamala Harris'in evine doğru alevlerin ilerlediği görüntüler de aslında Kamala'nın evine çok yakın bir bölgenin olduğunu söyleyelim. Yani Kamala Harris'in de evi yanabilir.
Yanabilir.
Şöyle Fulya, o son dakika bilgisi Amerikalı yerel kanallar da geçmeye başladı.
Yaklaşıyor alevler.
Brentwood bölgesi var.
Hı hı.
Brentwood bölgesinde ABD Başkan Yardımcısı Kamala Harris'in evi bulunuyor.
Şurada bir yerlerde evi işte. Öyle çok yakın diyorlar şu an.
Çok yakın, çok yakın olduğu söyleniyor. Ayrıca hani dünyaca ünlü basketbolcu LeBron James'in de malikanesi orada.
Şu alevlerin.
Kamala Harris'in evi orada. O bölgeye yaklaştığı da Amerikan yerel televizyon kanalları tarafından verilmeye başlandı. Oraya ilerlediği noktasında.
Fulya Hanım, sorunuza bir cevap verebilir miyim müsaade?
Bu böyle hali hazırda yaşadığı ev mi yoksa böyle şey mi? Biliyor muyuz yani?
Yani Kamala Harris'in şu an rezidansı Washington'da tabii bir başkan yardımcısı olarak ama bu da Kaliforniya'daki ikameti.
Aha, aha. Hı hı.
Kaliforniya senatörüydü zaten, değil mi?
Yunus Bey de buradayken, hocam bir dakika müsaade eder misiniz?
Evet.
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 Çok güzel bir soru sordunuz. Belki de bu yıllarca tartışılacak bir konu. Ama Amerikan Anayasası dünyada ilk yazılı anayasadır. Fransa Anayasası'ndan önce ve bu anayasanın hazırlarından bir tanesi Abraham Lincoln, biliyorsunuz. 1865'te Amerikan Anayasası'nın temeli şu: By the people for the people. Yani halkın halk tarafından halk için yönetimidir Amerika Birleşik Devletleri. Ancak burada devlet, sizin de dediğiniz gibi yasama organına seçilen gerek temsilciler meclisi, gerekse senatörler zenginlerin olduğu bir kitle. Yani burada çok aşırı zengin olmadan, A şirketinin, B şirketinin adamı olmadan Amerika'da bir defa siyasi olmak veya İsrail lobisiyle çalışmadan oralarda bir şey olmak çok zor.
Mümkün değil.
Şimdi buradaki hadise çok ağır bir ihmal ve Amerikan siyasi tarihine geçebilecek bir kara leke. Neden? Siz halkınızı koruyamıyorsunuz ve ağır bir ihmal var. Savcı bunu kabul ediyor. Sabotaj da olsa dahi sizin yeterli reaksiyon <coughs> zamanda göstermediğiniz, ordunun ve devletin bütün kamu kurumlarının, sağlıktan orduya kadar işte diğer yerel birlikler, diğer eyaletlerden alınacak olan yardımların yerine gitmediğini mutlaka savcılık ortaya koyacak bunu soruşturmada. Şimdi burada deprem ve savaş, işte Amerika iç savaşı yaşamış bir devlet. Bunlar force majeure beklenmeyen hallerdir. Amerikan Anayasası'nda var bu. Burada devlet müdahale etmek zorunda. Bunu yapmadığı için en başta Amerikan Anayasası'na göre devlet başkanı sorumludur burada.
Ve Amerikan Anayasası'nda şöyle der. Der ki, Napolyon'un sahip olmadığı haklara sahip olan yetkilere sahiptir. Yasama ve yürütme üzerinde Amerikan Devlet Başkanı. Yanlış.
Yasama işgal edildi ama hatırlayın ne olacak?
Hocam, hocam
Hocam bir dakika. Yani
4 yıl önce. 4 yıl önce niye o anayasa askıya alındı?
o kısımları birazdan konuşalım. Şimdi şu Kamala Harris'in evi hakkında bir görüntüler üzerinden bir konuşsak olur mu hocam?
hay hay.
Kusura bakmayın kestim sizi ama şimdi son dakika gelişmesi olduğu için Barbaros'a döneyim.
Rica ederim.
Barbaros, bu bölge hakkında bir bilgin var mı Kamala Harris'in evi ile alakalı?
Evet. Evet, bu Brentwood
Yaklaşıyor alevler.
bölgesi önemli bir bölge. Yunus Bey de bahsetti. LeBron James, keza David Beckham'ın da orada evi var. Gelir düzeyi yüksek insanların daha çok yaşadığı bir bölge. Westwood'la Santa Monica'nın arasında kalır. Denize de çok uzak değil. Westwood'da da biliyorsunuz önemli bir üniversitesi var Los Angeles'ın. UCLA Üniversitesi orada. Yerleşim olarak birçok evin bulunduğu bir yer, yine iş yerinin olduğu bir yer, lokal hayatın çok böyle hızlı yaşandığı bir yer. Şu an ben de takip etmeye çalışıyorum son detayları. O dün de başlamıştı. Dün de hatta bu Getty Müzesi de yani oraya çok yakın olmasa da o tarafta. Oraya da yaklaşmıştı yangın. Orası da tabii çok önemli bir Los Angeles'ın yeri.
Bak itfaiyeler var önünde.
Evet.
Görüntülerde hocam itfaiyeleri görüyoruz. Dağın işte yamacında eğer tepeyi aşarsa o yerleşkelere gidecek Fulya Hanım.
Hı hı.
Az önce detayda da gördüm itfaiye araçları var. Acaba diyorum Kamala'nın evini mi bekliyorlar orada? Tabii nerede olduğunu bilmiyoruz. Bir de helikopterle müdahale var.
Hı.
Bu da canlı şu anda.
Ya
Canlı canlı.
canlı değil ama çok kısa bir süre önce kaydedilmiş bir görüntü.
Evet evet. Güncel güncel görüntüler.
Evet. O çok kısa bir süre önce kaydedilen bir görüntü.
Görüntü. Görünen yani bu dağdan sonra artık o yerleşkelere.
Arka tarafa eğer sıçrarsa alevler.
Bir de orada dikkatimi çekti. İtfaiye araçları var. Acaba Kamala'nın evini mi bekliyorlar?
İtfaiye aracını nerede gördün hocam ya?
Az önce görüntü geçerken gördüm.
Ben seçemedim onu.
Ama o kadar itfaiye bu kadar yeri koruyamaz.
Yerleşkelerin içinde. Helikopter de geziyor. Şey.
Yani bakın Kamala Harris'in evi tamam orası da.
Mesela burada sanki rüzgar biraz...
Burası bir yamaç.
Evet.
Bakın ortada Fulya Hanım itfaiyeler.
O eğer rüzgar eğer doğu batı aksında <coughs> veya kuzey güney aksındaysa, yani denize doğruysa o zaman var ya onun altı acayip bir yerleşim yeri, yani sahile kadar.
Hı hı. Hı.
Orası çok daha büyük. Yani burada Kamala Harris'in evi yansa ve dursa orada yangın tamam da eğer hani batıya doğru biraz da güney batıya doğru inerse orada acayip bir yerleşim var. Biraz önce Barbaros Bey söyledi o Santa Monica değil mi? O sahildeki ve orada yerleşim çok.
Evet.
Yani bir de iç içe hani buradaki gibi işte efendim
Hı hı.
Dağınık değil.
şey değil. Evet evet müstakil evler değil. Orada çok daha sıkışık bir hayat var. O eğer oraya doğru ilerlerse bu çok büyük bir felaket yani o.
Evet. Evet Yunus.
Bu bölgenin zaten bir süredir uyarılar vardı, hani saatlerdir buraya yaklaştığına dair bu Brentwood bölgesine. Ve şimdi onun hani hızlanarak da buraya geldiği söyleniyor. O Barbaros Bey de söyledi. Yani önemli isimlerin yani milyonlarca dolarlık, onlarca milyon dolarlık malikanelerinin bulunduğu bir alan.
Evet.
Şu an hala hani şu dakika itibariyle ulaşmış değil Fulya.
Hı hı.
Ancak yakın sürede ulaşması bekleniyor. Bu noktada herhalde orada zaten yaşayıp yaşamadığını sormuştun. Şu an orada bulunmadığını düşünüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ama mesela LeBron James sürekli orada yaşayan biri, basketbolcu.
Hı hı.
Hatta işte bölgenin takımı Los Angeles Lakers NBA takımı, onların maçları falan ertelendi.
Evet.
Yani o kadar etkiledi bütün bu olayları da.
Ya o 405 karayolu var.
Bu arada o hatta rüzgar daha var etkili gibi bu arada.
Onu kapatmışlar otoyolunu falan. Barbaros Bey. O bilgi var mı sizde?
Evet, bu arada işte hem eski valiydi, meşhur aktör Arnold Schwarzenegger'ın da evi orada.
Hı hı.
Orada tanıdığımız isimlerden.
Ya düşünsene Fulya, yani burada Kamala Harris'in, LeBron James'in, işte David Beckham'ın, Arnold Schwarzenegger'in bunların evlerinin yandığını düşün. Yani olayın daha da büyümüş olması. Hani garibanın evi yandığında o da aynı yani o farklı değil ama hani bu olayın toplum önündeki imajı açısından daha da berbat bir hale getirecek durum.
Tabii. Tabii. Evet.
Düşünsene ABD Başkan Yardımcısının evini koruyamıyorsun.
ABD Başkan Yardımcısı hatta yani başkanlık yapıyor son dönemde. Aday olamadığı için Biden kasırgası.
Hatta şunu söyleyeyim Hasan Bey, yani Kamala'nın evi yansa belki daha az insan duyar. LeBron James'in evi yandığında hani yüzlerce milyon, işte milyarlarca insanın duyacağı bir olay.
Doğru.
Gerçekten tehlikeli bir yere doğru ilerliyor bu iş.
Vallahi çok enteresan. Ama ben orada hem alevlerin hareketinden hem sanki oradaki dumanların ve oradaki ormanın...
Yönü değil mi? Rüzgarın yönü.
Hocam orada rüzgar daha etkili gibi, daha şiddetli gibi.
Evet, aynen. Batıya doğru, doğu batı aksında geliyor.
Bakın orada ortada itfaiye araçları dedim ya, ortada Fulya Hanım.
Yani bu şu anda kameranın olduğu yer, yani bu helikopterse veya başka bir şeyse şöyle diyelim güney hattı.
Evet, evet.
Yani güneye doğru rüzgar batı yönüne doğru geliyor.
Ha.
Zaten güneybatıya tam güneybatı olarak gelirse yani onlar yanar ama çok daha
Helikopter dumandan göremiyoruz ama helikopterler müdahale ediyor.
ediyor da bak
İşte
Vallahi gözün çok keskin.
rüzgara bakar mısın? Bak tam batı yönüne doğru.
göstereyim mi?
Yani doğu batı aksında
Ben asla seçemiyorum. Bu benim
Göstereyim istersin.
ilerliyor.
problemim.
Göstereyim isterseniz Fulya Hanım. Yani müdahale de var.
Hocam bu yangını durduracak dünyada şu anda
Acaba şu mu? Kameranın evi yanmasın diye.
Yani ona güçlü.
itfaiye yok. Çok yüksek bir yangın bu.
Hı?
Uçaktan yani yerel itfaiyeyle bu yangın sönmez. Ancak uçakla söner.
Bir de mesela şimdi şu
Tepeyi açtı mı yandı.
şöyle oluyor değil mi? Hani o kozalak deniliyordu değil mi o şey? Hani o bir
Evet.
Evet, evet.
anda patlıyor, sıçrıyor falan.
Sıçrıyor. Tabii.
Demin
Hani burada
Kilometrelerce
palmiyelerde gördük onu.
da mı aynı
gidiyor bazen.
Yayılıyor.
Rüzgar.
Tabii, tabii, tabii.
şey var? Yani o rüzgarın etkisiyle yine...
Bu
Palmiyelere işaret etmişti Barbaros Bey.
Bu arada belediye başkanının istifa etmesi için bir kampanya da başladı.
Evet Barbaros. Ha.
İnsanların
Al bak işte.
Sesler yükselmeye başladı o zaman
petisyonu dedikleri
Kelle kelle gidecek
ha.
evet,
demiştik.
Evet.
O ilk
Evet.
böyle telefon, herkes birbirine telefonlarından işte o bir aplikasyon var.
kelle belediye başkanı olabilir.
Oraya elektronik imza atabiliyorsunuz.
Ha. Yani
Herkes onu şey yapıyor. Birileri koltuğundan olacak.
Barbaros,
Görünen şey öyle. <laughs> Durum öyle.
Amerika'daki sosyal medyada da gündem bu, değil mi? Orada ne konuşuluyor?
Tabii. Orada da dediğim gibi bütün oklar hem valinin üstünde, Gavin Newsom'un üstünde hem de efendime söyleyeyim bu yangın öncesinde hem budget'tan dolayı hem de fazla şehrin özellikle su ihtiyaçlarını şey yapamadığı, değerlendiremediği için, fazla yatırım yapamadığı için acil durumlar için belediye başkanı Karen Bass'ın üzerinde. Zaten onun çok ciddi bir rakibi vardı bundan önce. Rick Caruso. Rick Caruso da burada çok önemli bir iş adamıdır. Burada birçok Los Angeles'ta yapıyı yapan böyle büyük müteahhit gibi söyleyeyim. Aynı zamanda iş insanı. O da çok az bir oyla kaybetmişti zaten Karen Bass'a karşı. Onun da bayağı, o da tabii buldu şu an, baktığı durum tam da zamanı, çok sert açıklamalar yapıyor ona karşı. Ama Karen Bass'ın işi çok zor bence bu saatten sonra.